Merhaba değerli izleyicilerim, Pirhanoğlu'nun penceresinden sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yepyeni bir programda huzurunuzdayım. Bu programımızda Kur'an ve felsefeye göre hayatın anlamı ve varoluş sebebimiz nedir? Bu konuyu işleyeceğim. Evet, konuya geçmeden önce bazı saptamalarda ve anlam ve yorumlarda bulunmak istiyorum. Evet, insan. Önce insan nedir, beşer nedir, Adem nedir, İslam nedir konularına bir açıklık getirmek istiyorum. Öncelikli olarak beşer dediğimiz, yani e, komünler halinde yaşayan, vahşi hayata sahip, anarşik ortamlar oluşturabilen varlık türü, yani e, Homo sapiens'den önceki e, insan toplulukları. Bu toplulukların tabiatlarında bir vahşilik var. Sorumsuzlar, sorunsuzlar, düşünmezler, akletmezler. Yeryüzünde Kur'an'a göre kan döken, fesat çıkaran varlıklardır. Felsefeye göre ise tamamen sorumsuz varlıklardır. Ee, insan ise, insan ise yine felsefeye göre akleden, düşünen, konuşan, e, bilgi sahibi, evreni kavramış, kavrayan bilge insan, Homo sapien türüdür. Kur'an'a göre ise eşrefi mahlukat dediğimiz varlık içerisinde anlamlı bir yere sahip olan, aynı zamanda e, suret ve biçim olarak diğer canlılardan farklılık arz eden, düşünebilen, akledebilen, aklını kullanabilen, nefis yüklü, özgür iradeye sahip, yani iradeli ama yaptıklarından sorumlu olan bir varlık, insan. Hani beşeriyetten ademiyete, ademiyetten insaniyete yükselmek gibi bir durum söz konusu. Adem nedir? Adem de e, Kur'an'a göre mükemmel insanın atası, yani o beşer toplulukları içerisinde en munis olan, en uygun davranan, iyi yapıya sahip olan insan türünün seçilerek vahye muhatap kılınması ve aynı zamanda ilahi öğretiyle vazifelendirilmesi ile görevlendirilmiş olan sembolik isim, yani insanlığın atası Adem.
Evet, şimdi kısaca buna değindikten sonra biraz da beşerle ilgili konuşalım. Beşer dediğimiz, yani aslında bugünkü biçim ve suret olarak bildiğimiz, hani felsefeye göre Homo sapien, işte Kur'an'a göre ise varlık alemini inşa edebilecek o e, insan durumuna gelmesi bir anda olmamıştır. Yani beşer halinde yaşarken e, insan biçimindeki varlıklar ve sonra o topluluklar içerisinden Allah e, en uygun olanını, türü seçmiştir. Ve ona Adem demiştir. Dolayısıyla da insanlığı atası konumundadır Adem. Evet, şimdi buradan baktığımızda insanın da tanımlamasını yapalım. Felsefeye göre düşünen insan demektir. Düşünüyor, konuşuyor, bir ruhu, bedeni, canı olan varlık ve varlık insan türleri içerisinde en en uygun olanın, münasip olan tür anlamında Homo sapien'dir. Kur'an'da ise insana vurgu yapılırken, onun aşamalarından bahsederken, işte vahye muhatap olup ilahi öğretiyle evrensel değerleri yasalara uygun davranırsa insan, melekler seviyesini aşabilecek bir konuma sahip ama o ilahi öğretiden uzak, bilim ve evrensel değerlerden, yasalardan uzaklaşınca yahut da fıtratını korumayınca, fıtrata uygun davranmayınca aşağıların aşağısı duruma düşmüş bir varlıktır insan. Yani yerine göre iyidir, yerine göre kötüdür. İyi olan tarafı nedir? İşte aklını kullanması, iradesini kullanması, ilahi öğreti kullanması, evrensel bildiğimiz o evrenin yasalarını, yani tabiat yasalarına uygun davranması halinde meleklerin seviyesini aşmış oluyor. Ve onu kullanmadığı zaman da derece bakımından aşağılan aşağısı durumuna düşmüş oluyor. Hani bir bakıma beşer gibi davranıyor. Kan döken, fesat çıkaran, yeryüzünü bozgunculuğa uğratan bir varlık. Oysa ki aklını kullandığı zaman, e, ilahi öğretiye uygun davrandığında, evrenin yasalarına da uygun davrandığında insan ne yapmış olur? Yeryüzünün imarcısı durumunda. Yani Kur'an'a göre halife sıfatı verilmiştir insana, yeryüzünü imar edecek, ıslah edecek, erdem ve değerler üretebilecek bir varlık konumundadır.
E, aynı zamanda insanın bu yönüne değindikten sonra aynı zamanda e, Kur'an'daki vurgulamalara göre de nefis sahibidir. Yani e, alçalıp yükselebilen bir varlık. Melek ile şeytan arasında alçalıp yükselebilen bir varlık. Ne zaman ki fıtratını, tabiatını koruyor, fıtratına uygun sorumluluk bilinciyle hareket ediyor ve e, o sorumluluk bilincini yaygınlaştırıyor, değerler üretiyor, değerler üretiyor. Böylece e, böylece insanlığın tam zirvesine ulaşmış oluyor. Evet, şimdi bunlara değindikten sonra gelelim insanoğlunun e, hayatın, hayattaki varlık amacı ne, sebebi ne? Kur'an ve felsefeye göre. Felsefeye göre, yani bilimsel öğretilere göre, sosyolojik, psikolojik vesaire. Buna göre insan bilgi üretebilen, evreni kavrayan, evrenin bilgisine sahip olan bir varlıktır. Buradan demek ki o bilgiye göre üretimler, yani insanlığın salahına, ıslahına uygun e, üretimlerde, değerlerde, değer üretimlerde bulunan varlıktır insan. E, Kur'an'da ise aynı anda felsefeye uygun bir şekilde de düşünebiliriz. Kur'an'da da insan üretim yapabilen, yeryüzünü ıslah ve imarla çalışan bir varlıktır. Dolayısıyla da aklını kullandığı sürece insan, iradesini kullandığı sürece insan ve ilahi öğretiler doğrultusunda hareket ettiği sürece insan, yaratılış amacına uygun davranışlar sergilerse, sorumluluk bilinciyle hareket ederse gerçekten insan güzel bir varlıktır. Zaten felsefede de aynı şeyler işlenmiştir. Yani sorumluluk taşıyan, bilgi üreten, bilgi, bilge insan demektir. Varlığı budur. Dolayısıyla da bir anlamı olması lazım. Dünyaya geliş amacı bir anlamı olması lazım. Dolayısıyla da e, bu manada insan beşeriyetten ademiyete, ademiyetten İslamiyete, İsla, insaniyete, insaniyetten İslamiyete ulaşır, ulaşır. Peki İslam nedir? İslam aynı zamanda yeryüzünde barışı sağlayabilen, sevgi ve merhamet oluşturabilen bir sistemin adıdır. Yani yeryüzünün barışık bir toplum haline gelmesi ve aynı zamanda aynı zamanda ıslah hareketlerinin yapılması, evrenin yasalarını koruması, tabiatın da bulunan varlıkları koruma ve kullanma anlamında söylüyoruz. Dolayısıyla da tam anlamıyla bir barış insanıdır İslam. Dolayısıyla da e, aynı zamanda İslam'ın bir amacı da nedir? Sınıfsız, sınırsız, sorunsuz, sorunsuz, sömürüsüz, savaşsız barış ortamını oluşturabilecek bir görevi ve ödevi vardır insanın. Demek ki sınırsız, sınıfsız, sömürüsüz, savaşsız barış ortamını oluşturabilecek, sevgi ve merhamet üretebilecek insanın sıfatlarından birisidir İslam. Zaten insanın yegane bu dünyadaki yaratılış gayesi, amacı, varoluş sebebi ise dolayısıyla da bu dünyada ıslah hareketlerinde bulunması, yeryüzüne iyilik hareketleri yapması, e, evrenin, dünyanın içindeki bütün varlıkların tabiatını koruması ve geliştirmesi noktasında aklını, zekasını kullanarak bütün insanlığa, doğaya, doğanın içindeki bütün canlı varlıklara fayda üretebilen, yarar üretebilen, değer üretebilen bir varlık konumundadır insan. Bir başkaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.